Bu videoda sizlere Delta Force'da keskin nişancı rehberini çekmek istedim. Böyle vurmayacakları ama onları şu şekilde avlayabileceğim güzel bir konuma erişirsem şöyle geliyor. 3'ü aldım. Şimdi Delta Force'u manyak gibi oynuyorum. Şuradan bakarsanız toplam oynama sürem 26 saate kadar çıktı, görüyorsunuz. Yani manyak gibi oynuyorum. Şimdi bu oyunlardan edindiğim deneyimle, 26 saatlik deneyimle sizlere keskin nişancı rehberi çekmeye karar verdim. Şimdi bu rehberi çekerken de operatörlerim arasından Luna'yı seçeceğim.
Mess with the best, die like the rest.
Luna tespit oku ve elektrikli okla işte düşman analizi nitelikleriyle keskin nişancı oynamaya çok müsait bir karakter. O yüzden bunu seçeceğim. Görev teçhizatlarımdan da silah olarak R93 değil de kendimiz bir silah yapalım abi. Bu silahlar arasından AVM'yi seçeceğim. AVM'yi herkes bilir. Bütün oyunlarda da muhakkak kullanılan bir keskin nişancı silahıdır. Zaten maksimum seviyede ufak bir modifiyelerle AVM'yi kendimize uygun hale hemen getirelim. 8x dürbünümüzü takalım. Diğerleri bizim için çok önemli değil. Ben hemen hızlı bir şekilde onları takacağım. Bakayım şöyle, şunun menzili bayağı arttırıyormuş. O yüzden bunu da koydum. Bunu da yükledim. Yani biliyorsunuz keskin nişancıda hasar önemli. Hasar 85'te %100 olsa, yani 100 hasar verse var ya, tadından yenmezmiş. Ha, şunu muhakkak takalım. Yakın mesafede çatışırız çünkü. Şuradan aşağıya gelelim. Şunları takalım. Kontrollerini arttıralım. Sonra şu dürbünleri falan takmayacağım arkadaşlar. Bunları takarsam yerimiz belli olur. Hatta şu bizim 8x'in önüne de yansımayı kaldırıcı bir şey takalım. Yansımamız belli olmasın. Tamam. Hazırız arkadaşlar. Kuşan dedim. Luna karakterimiz hazır. Keskin nişancı rehberine hoş geldiniz. Keskin nişancıyı şimdi oyunlarda deneyeceğim. Savaşlarda deneyeceğim. Ama denemeden önce lütfen kanala abone olmayı, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Hadi keskin nişancıyla oyunlara girelim ve oyunlardaki kabiliyetlerimizi görelim. Luna ile savunmadayız arkadaşlar. Luna keskin nişancı, savunma modundayız. Saldırı olsaydı keskin nişancıdan daha zevk alırdık ama savunmada da çok şey yapacağımı zannetmiyorum. Hani sıkılacağımı zannetmiyorum. Hemen keskin nişancı olarak şöyle yüksek bir konumda beni böyle vurmayacakları ama onları şu şekilde avlayabileceğim güzel bir konuma erişirsem şöyle geliyor. 3'ü aldım. Bak bak bak. Benim taktiğimi uyguluyor. Bu arka şöyle sakin ol ve al artık. Evet. Bir şarjörde aldım. Benim gibi keskin nişancı zor vurursunuz. Geliyor bir Luna daha. Hemen önümdeler. Şöyle aralarda bir tane daha gitti.
85 vurdum ne yazık ki. Bir tane daha gitti. Bir tane daha gitti. Şöyle. Hemen X tuşumu devreye alıyorum ve onların görülebileceği şekilde atıyorum. Biri daha gitti. Şu ensesinden vurdum. Gitti. Koşu yoluna sıkmak gibi bir lüksümüz yok galiba. Şöyle. Headshot. İkiyi sıyırdım. Artık 3'te vurmalıyım diye düşündüm. Vuramadım ne yazık ki. Bana hedef alan var mı? Bakıyorum. Şurada bir Luna var. Yavru Luna. Şunu alıyorum. Hazır mıyız? Alamıyorum çünkü mermi bitmiş. Şu arkada mermi bırakanlar vardı. Şu toplamda 30 mermi. Oh. Tamam. Bir kişi daha aldım. Benim için iyiydi. Şuradan gelen var. Dur artık. Dur artık. Ah be. Adam bravo, adam iyi oynuyor bu oyunu ya. Aldım. Aldım, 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 aldım. Adam sanki benim ona kilitlendiğimi görerek oynuyor. Omzundan vurdum. Vuramadım. Şöyle nişan alacağım.
The enemy is attacking objective Alpha.
Şurada. Şurada omzundan vurdum gene. 85 hasar atıyorum maalesef. Çok çok iyi sağ sol yapıyor adam. Çok iyi. Ama aldım onu da. Şöyle atıyorum. X'e attım. V'yi de atıyorum. Şöyle. V'yi kötü yere attım ama olsun. Abi durun lan artık. Ah, çok iyi headshot'ım var. Hadi hadi çabuk. Hadi. Gitti. Ah, tahliye kararı geldi. Neyse, o tahliye kararı gelene kadar ben biraz daha adam alayım. Yemedi. Ensesinden vurdum. Ay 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 ay. Ölene kadar buradayız arkadaşlar. Onları getirmemeye çalışacağız. Tamam, düştük. 16 kill ile orayı savundum. Gayet güzeldi. Keskin nişancı oynamak çok keyifli. Vuruşlar güzel. Biraz acemiliğim var ama olsun. Bayağı tuttuk burada. Şöyle birinci kill'imi aldım. Birinci kill'imi aldım ama aynı zamanda mermi yedim. Bakayım, şurada bir arkadaş var galiba sanırsam. Headshot'ı var. Ne kadar keskin nişancılığın olsak da kuru sıkıyı da kullanacağız. Biraz daha ön cepheye. Şöyle yakın.
Drop to target location.
Evet, elektrik okunu attım ve aldım o arkadaşı. Bakayım. Tamam. Aldık, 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 aldık. Bakıyorum. Headshot'ını attım ama. Tamam. İkinciyi aldık. Birinciyi alamadık ama ikinciyi aldık. Toplamda 21 kill'le iyi bir sıralamadayım. Şurada bir arkadaşım var gördüğünüz gibi. O da gitti. Keskin nişancının zayıf olduğu noktalar: bir, arabalar. İki de yakın mesafe çatışmaları. B2'yi tekrardan ele geçirdik. O yüzden B2'ye doğru cover alacağım. Birisini aldım buradan. İkinciyi aldım buradan. Ah, 85 vurdum. Şu mühendisleri vurmak gerçekten zor. Oo, adama bak. Kendiliğinden cover'da durdu da.
Forces are clearing.
Detecting!
The enemy has objective Bravo.
1-7. 2 de düştü. Yılanı da vurduk.
Be advised, objective Bravo 1.
Bakayım. Düştü. Evet. Otomatik silahımız olmayabilir ama kuru sıkımız var. İyiyiz. Evet, arkamdan geldi. İyiydik, tamam. Araç gelmiş arkama. Toplamda 27 kill, 10k hasar, 16'da destek sağlamışım. Belki bir adım atar dedim ama atmadı. Biri gitti. Bayağı uzak mesafeden vurdum. Koşuyor. Omzundan vurdum. O headshot'ı var. Şöyle yapacağım. Yerleri belli olsun. Çok güzel. Kurşunu sıktım. Ah be, kafasına nişan almak istiyorum ama. Evet, gitti. Güzel. Güzel. Çok iyi aldık. Çok iyiydik. Çok başarılıydık. Şurada kafasını çıkarıp duruyor. Kaçanlar da var. Kaçanları artık diğer takım arkadaşlarına bırakıyorum. Var mı? Şurada çok güzel bir headshot aldık. Şurada bir Luna'mız var. Çok iyiydik. Tank geldi. Tanka hiçbir şey yapamam ama şuradaki arkadaşa bir şeyler yaparım. Bir headshot'ımız daha var. Şimdi buradan şu keskin nişancıyla çok güzel bir headshot. Çok uzak bir mesafeydi gerçekten. Şöyle çok iyi bir vuruş daha. Gerçekten başarılı vuruşlar atıyoruz. Bak şurada yere yattı. Oy, çok iyi vurdum. Ama düşmedi. Headshot'a. Aşağısına da vurdum ama. Heh, tamam, güzel. Güzel güzel güzel. Yerim çok iyi. Bir tane vurdum, 60 vurdu. Şuradan geliyor.
Incoming.
Gitti. Uzundan vurdum. Ayağından vurdum ya da. Hadi oğlum. Tamam, düştü. Sen de düş. Yerim çok iyi ya. Bak var ya, bak keskin nişancılar, bak size var ya mükemmel bir yer buldum, haberiniz olsun ha. Ulan bunları da öğretiyorum. Yarın öbür gün bana kullanacaklar. Aşağı gelip cephane almam lazım ama şöyle de bir takıma desteğimi devam ettireyim.
No secrets under my arrow.
Tamamdır. Yerim güzeldi. Toplamda 41 kill aldım. 22 de yardım yapmışım. 22 asist yapmışım yani.
Artillery barrage ready.
Şurada bir tane vurdum. İkinciyi vuramadım. Ve zafer. Arkadaşlar çok basit bir zafer aldık. Çok kolay bir zafer aldık. Lütfen bu zafere bir abone istiyorum. Ama oyun çok keyifliydi. Keskin nişancı oynamak çok eğlenceli. Çok iyi tuttuk. Keskin nişancı sıralamasında kendimi çok üst sıralarda tuttum. Fark ettiyseniz. Normalde zor yani bu sıralarda tutmak ama ben iyi sıralarda tuttum. Pasif oynadım. Geride oynadım. Kendimi çok riske atmadım. İyi killer aldım. Keyifli, eğlendim. Yani Luna keskin nişancı rehberi böyleydi. Sizler de bu şekilde oynayabilirsiniz. Bu videom bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, etkileşimde bulunmayı unutmayın. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.